Bu derste inne ile başlayacağız. İnne önemli bir husus. İnne Arapçanın önemli bir konusu. Kur'an-ı Kerim'i açtığınız zaman çok defa inne ile başlayan ayetlere rastlarsınız. Ve bu ayetler genelde Türkçe'ye şüphesiz ki, muhakkak ki şeklinde tercüme edilir. Ve Kur'an meallerini açtığınız zaman hep şüphesiz ki, muhakkak ki diye başlayan çok ayetler görürsünüz. İşte bunlarda hep inne vardır. İnne bir cümleyi, bir isim cümlesini tekit etmek, manasını pekiştirmek, anlamını kuvvetlendirmek için, inanılırlığını, inandırıcılığını yükseltmek için, karşımızdakini ikna etmek için verilen bir ifadedir. İnne ile başlayan cümle, inandırıcılığı yüksek olan bir cümledir. Genelde bu ayetlerin Türkçe'ye çevirilerinde muhakkak ki şeklinde mecburen yapılan çeviriden sonra Arapçayı yeni öğrenmeye başlayan öğrencilerde şöyle bir istifham oluşur. Günlük hayatımızda biz sürekli muhakkak ki, muhakkak ki demeyiz. Nasıl olur ki yani Arapçada böyle inne ile başlayan cümleler böyle bir anlam taşıyor olabilir? Bu olayın realize edilmiş şekli şudur. Malum size bir soru sorulduğunda soruya bazen vallahi diye başlarsınız. Bugün okula gittin mi diye sorarlar. Vallahi bugün okula gitmek istedim ama işte tembellik çöktü gitmedim. Mesela böyle bir cümlede niye vallahi diye başlarız? Karşımızdaki bizden yemin etmemizi mi istemiştir? Hayır. Ama sözümüzün inandırıcılığını kuvvetlendirmek, söze başlarken daha doğru, daha ayrıntılı bir şekilde, karşımızdakini ikna edici bir şekilde başlamak için bu tür ifadeler biz de kullanırız. İşte Arapçada da böyle bir ifadeyi inne ile sağlayabiliyoruz. İnneden başka tekit ifadeleri de var. Onları da zaman içinde göreceğiz. Peki inne ne yapar? İnne isim cümlesinin başına gelir dedik. O zaman isim cümlesi ve fiil cümlesi konusundaki bilgilerimizi bir pekiştirelim. Aynı şeyden bahsedelim ki doğru şeyi anlayalım. Arapçada iki çeşit cümle var. El cümletul ismiye, yani isim cümlesi ve el cümletul fiiliye ve fiil cümlesi. İsim cümlesi nedir? Bu çok basit. Şimdi mesela Türkçe'de isim cümlesi deyince şunu anlıyoruz. Yüklemi isimse bir cümlenin isim cümlesidir. Yüklemi fiilse fiil cümlesidir. Türkçedeki tanım bu. Ancak Arapçadaki tanım daha basit. Eğer bir cümle isimle başlıyorsa isim cümlesi, fiille başlıyorsa fiil cümlesidir. Tanımlama bu kadar basit. Mesela şu cümleyi ele alalım. El kitabu sehlun.
Kitap kolaydır cümlesinde. El kitap nedir? Bir isimdir değil mi? Kitap. İsimle başladığı için bu cümle isim cümlesidir. Öte yandan mesela haraca Bilalun. Haraca çıktı anlamında. Haraca Bilalun. Bilal çıktı anlamında bir cümle. Haraca bir fiil olduğu için bu da bir fiil cümlesidir. İsim cümleleriyle fiil cümlelerinin ögeleri farklıdır. Mesela isim cümlesinde müpteda ve haber vardır. Fiil cümlesinde ise fiil, fail ve mef'ulden bahsedilir temel olarak. Bu kitabımızda, yani ikinci cildimizde fiil cümlelerine artık giriş yapacağız ve fiil cümlelerini ayrıntılı şekilde analiz etmeye başlayacağız. Ancak bugüne kadar gördüğümüz cümleler genelde bir iki istisna dışında hep isim cümlesiydi ve şu anda da inne ile bu isim cümlelerini tekit etmeyi, yani pekiştirmeyi öğreneceğiz. Peki isim cümlesinde müpteda ve haberle ilgili bizim daha önceden hep vurguladığımız şey neydi? Müpteda da haber de merfudur. Merfu ne demek? Yani ötreyle biter demek. Özetle böyle bir şey söyleyebiliriz. Ama bazı kelimeler ötreyle bitmeye müsait değildir. Onlar istisnadır. Ama genel olarak şöyle bir şey söyleyelim. İsim cümlelerinde hem müpteda hem de haber ötreyle biter. Bunu söyleyebiliriz. İstisnaları geldikçe niye ötreyle bitemiyor bir cümle, bir cümlenin müptedası ya da haberi, bununla ilgili ayrıntılar geldikçe onları da göreceğiz. Ancak temel tanımlamamız bu. İsim cümlemizin hususiyeti bu. Evet, bu cümlede el-kitabu sehlün ifadesinde müptedanın ne, haberin ne olduğunu bilmezsek innenin burada ne tür bir fonksiyon eda ettiğini de anlamamız mümkün olmayacaktır. O yüzden hatırlayalım. Müpteda nedir? Müpteda cümlenin konusudur. Peki haber nedir? Haber o konu ile ilgili cümlenin verdiği hükümdür. Müpteda mesela el-kitabu sehlün cümlesinde, kitap kolaydır cümlesinde cümlenin konusu nedir? Kitap. Kitaptan bahsedeceğiz. Cümlenin konusu kitap olduğuna göre kitap müptedadır. Peki onunla ilgili verdiğimiz hüküm nedir? Sehlün, kolaydır hükmüdür. Dolayısıyla hüküm sehlün olduğuna göre bu da haberdir. Demek ki bunu bir ayrıntılı bir şekilde, net bir şekilde ezberimize koyacağımız şey nedir? İsim cümlesinde konu müpteda, konuyla ilgili verilen hüküm haberdir. Bunu ezberleyin, artık içselleştirin. Artık nasıl düşünecekseniz bunu bir daha sormayacak, bir daha öğrenmeyecek, bir daha duyduğunuzda "aa öyle miymiş" demeyecek şekilde bugün, şu anda, hemen şimdi öğrenin.
Bundan sonra bütün vereceğimiz hükümler, bütün vereceğimiz bilgiler müptedanın ne, haberin ne olduğunu bilen öğrenciler için bir anlam ifade edecek. Evet, bunu söyledikten sonra bu cümlede el-kitabu ifadesinin müpteda, sehlün ifadesinin de haber olduğunu söylemiş oluyoruz. Peki fiil cümlesinde nedir? Fiil cümlesini aldık, kenara attık. Çünkü onu ileride anlatacağız. Evet, inne bir edat, isim cümlelerinin başına gelir. Örnek mesela el kitabu sehlün. Kitap kolaydır. Peki bu kitap kolaydır cümlesini daha vurgulu, daha inandırıcı, daha bir karşımızdakini ikna edici şekilde nasıl söyleyebiliriz? Başına bir inne getirerek. Peki inne getirdiğimiz zaman inne ne yapar biliyor musunuz? Cümlenin müptedasını nasb eder. Yani o ötre olan harekeyi üstüne çevirir. Bir kelimenin sonunu üstüne çevirmeye nasb etmek diyoruz. Bir kelimenin sonunu ötreye çevirmeye ref etmek diyoruz. Bir kelimenin sonunu esreye çevirmeye ise cerretmek diyoruz. Bunları da o kadar net bileceksiniz ki hiç kafanızda şüphe kalmayacak. Cerretti deyince hemen anlayacaksınız sonunun kesreye yani esreye çevrildiğini. Nasbetti deyince hemen anlayacaksınız fethaya çevrildiğini. Ben bunları burada çok tekrar edersem bu derslerin hacmi genişler, dinlenemez hale gelir. Ancak hiç açıklamazsam ve siz de bunları kafanızda yerleştirmezseniz nasb, ref, cer derken kafanız iyice karışır, allak bullak olur. O yüzden bu meseleyi de şimdi hemen halledin kafanızda. İnneden sonra gelen ismin mansup olduğuna dikkat ediniz diyoruz. Mansup ne demek? Nasb edilmiş demek. Yani fethalı okunmuş. Gördüğünüz gibi inne ne yapıyor? Müptedayı nasb ediyor. Müptedanın ne olduğunu bilmezseniz cümlede hangisinin nasb edileceğini nasıl anlayacaksınız? Müpteda neydi? Cümlenin konusuydu. İnne gelince cümlenin konusu olan kitap kelimesini nasbetti, üstünle okuttu. Peki habere ne yaptı? Habere dokunmadı. Veyahut da ref etti diyebilirsiniz. Zaten ref durumundaydı. Yine ref etti. Aynen bıraktı. İşte inne bu hususiyetiyle cümlenin başına geldi. Manayı kuvvetlendirdi. Aynı zamanda müptedayı nasbetti. Habere dokunmadı veya ref etti.
Ayrıca artık cümlede müptedadan bahsedilemiyor. Evet, inne cümlenin başına geldiği zaman artık cümleyi kendisine mal ediyor. Bu ne demek? Bu cümlede müpteda ve haber vardı şu cümlede. İnne geldiği zaman artık bunlara müpteda ve haber demiyoruz. Peki ne diyoruz? İnne hepsini kendine mal ediyor. İnne geldikten sonra nasb ettiği şeye ismu inne, innenin ismi ve ref ettiği veyahut da dokunmadığı habere ise haberu inne diyoruz. İnnenin ismi, innenin haberi. Artık bu normal haber değil, innenin haberi. Bu ise müpteda değil, innenin ismi. İfademiz bu. Dolayısıyla buna ismu inne, buna haberu inne diyoruz. Peki Türkçe'ye nasıl çevirelim? İnnel kitabe sehlun. Muhakkak kitap kolaydır. Türkçe'ye böyle çevirelim. Ama her zaman mı böyle çevirelim? Bazen bu ifadeleri görürüz. Bu inandırıcılığı biz karşımızdakine aktarabilmek için muhakkak deriz. Veyahut da muhakkak demesek bile bu cümlenin inandırıcılığının artırılmış, tekit edilmiş bir cümle olduğunu karşımızdakine bir şekilde yansıtırız. Evet. İnne ifadesi vurgu belirtiyor. Yani söylenen söze vurgu katıyor ve sözün anlamına şüphesiz gerçekten vurgusunu veriyor. Eğer müptedada bir tane damme varsa, damme ne demektir? Ötre demektir. Şimdi damme, fetha ve kesra. Üç şey. Genelde Kur'an kurslarında bunları söylemeyiz. Damme yerine ötre deriz, fetha yerine üstün deriz, kesra yerine de esre deriz. Bunları da artık bir daha sormamacasına ezberleyeceksiniz. Damme deyince aklınıza ötre gelecek, fetha deyince aklınıza üstün gelecek, kesra deyince de esre gelecek. Müptedada bir tane damme varsa o damme fethaya dönüşür. Peki müptedada çift damme varsa o zaman da çift fethaya dönüşür. Yani kelimenin sonunda tenvinli ya da tenvinsiz bir ötreyi, tenvinli ise tenvinli fethaya, tenvinsiz ise tenvinsiz fethaya çeviriyor inne. Mesela örnek el müderrisu. Burada tenvinsiz bir ötre var. Neden? Çünkü eliflam var başında kelimenin. Başında eliflam varsa bir kelimenin sonuna tenvin gelmez. Sonunda tenvin varsa başına eliflam gelmez. İkisi bir arada bulunmaz. Bunları hep hatırlayın.
Dolayısıyla bu cümlede müptedanın tenvini yok. Tek ötreli. El müderrisu cedidun. Hoca yenidir. Hoca yenidir ifadesinde konumuz nedir? Hoca. Peki bu hoca ile ilgili hükmümüz nedir? Yeni olması. Hoca yenidir. Hüküm yeni olmaktır. Dolayısıyla şimdi artık böyle bir cümlenin başına inne geldiğinde cümlenin konusunun harekesini fethaya çevirecek, hükmünü değiştirmeyecek. Evet, inne geldi cümlenin başına. Konu el müderrisu idi. İnne gelince el müderrise oldu. Cedidün ifadesiyle cümle tamamlandı. El müderrisu cedidun, innel müderrise cedidun. Gördüğünüz gibi. Peki bu iki cümle arasında ne fark oldu? Hoca yenidir. Muhakkak hoca yenidir. Yine bakalım Aminetu talibetun. Peki burada niye tek ötre var? Çünkü Aminetu ifadesi gayrimunsarıf. Çünkü kadın isimleri gayrimunsarıftır. Amine bir kız öğrencidir. Cümle bu. İnne gelince Amine tü Aminete'ye dönüştü. Talibetün yine değişmedi. Muhakkak Amine bir kız öğrencidir. Peki burada niye tek ötre var? Çünkü Amine gayrimunsarıf, gayrimunsarıflarda tenvin olmaz. Tenvin olmaz, esre de olmaz. Tenvin olmayacağı için tek ötre var. Bu tek ötre olduğu için inne gelince tek fethaya dönüşüyor. Peki müptedada çift damme varsa, yani tenvinli ötre varsa, o zaman bu sefer çift fethaya dönüşecek. Örnek Hamidun maridun. Evet, Hamid hastadır. Hamid hastadır. Muhakkak Hamid hastadır diyebilmek için ne yapacağız? İnne Hamiden, Hamidun Hamidene dönüştü. Maridun. Muhakkak Hamid hastadır. Yine hatırlayalım. Hamid burada ismu innedir. Maridun haberu innedir. Burada bir y harfi eksik çıkmış. Şimdi fark ettim. Maridun, maridun değil. Şuradaki gibi doğru yazılışı bu kelimenin. Şöyle söyleyebiliriz. Bir isim temel olarak çift fethalıdır. Peki bu çift fethalılık ne zaman bozulur? Ya isim gayrimunsarıfsa Amine gibi. Hiçbir zaman çift fetha veya çift damme almaz. Bir isim çift dammelidir.
Başına elif lam gelirse teke düşer burada olduğu gibi. Veyahut da o kelime zaten gayrimunsarif olduğu için çift damme almaz hiçbir zaman. Temelde yani şunu yapın. Kelimeye muhakkak çift damme koyun. Eğer o kelime nasb edilmişse çift fethaya çevirin. Cerredilmişse çift kesraya çevirin. Eğer başına elif lam geldiyse teke düşeceğini bilin. Veyahut da gayrimunsarıfsa çift almayacağını bilin. Bunları hep göre göre inşallah pekiştireceksiniz. Evet, müpteda bir zamir ise ne olur? O zaman bu zamirin de nasb edilmiş formları var. Mesela ente bir zamir, sen demek. Ganiyyün, sen zenginsin. Şimdi böyle bir ifadede muhakkak sen zenginsin diyebilmek için başına bir inne getiriyoruz. Ancak artık bu ente nasb edilmiş formdaki haline dönüşüyor. Entenin nasb formu ke'dir. Dolayısıyla ente ganiyyün, evet. Başına inne gelince inne ente ganiyyün olmaz. Çünkü inne bir şeyi nasb edecek. Peki entenin nasb hali nedir? Ke'dir. Şimdi birazdan size vereceğim tabloda bu zamirlerin nasb ve cer durumlarına ilişkin bir tablo olacak. Ve bu tabloda hangi zamir nasb edildiğinde neye dönüşüyor? Bunu net olarak göreceksiniz ve o tabloyu da lütfen ama lütfen ezberleyeceksiniz. Bilindiği gibi zamirlerin bir merfu formu, bir de mansup ve mecrur formu bulunur demişiz. Şimdi burada bir örnek bir tablomuz var. İşte bu tabloyu adınız gibi bileceksiniz. Bakın ne var? Hüve, hüma, hüm, hiye, hüma, hünne, ene, nahnu, ente, entuma, entüm, enti, entuma, entünne ve ene, nahnu. Burada 6, 6 da 12, 2 de burada 14 tane zamir var. Zaten topu topu 14 tane zamirimiz var. Bu 14 zamirin hüve, hüma, hüm 3 tanesi üçüncü şahıs eril. Bu 3 tanesi üçüncü şahıs dişil. Bu 3 tanesi ikinci şahıs eril, ikinci şahıs dişil. Bu da birinci şahıs ben ve biz. 3 tanesi 1, 2 ve çoğul, 1, 2 ve çoğul, 1, 2 ve çoğul, 1, 2 ve çoğul. 1 ve çoğul. Bunun ikilisi yok. Yani ikilisi de nahnu şeklinde ifade ediliyor.
Şimdi bu zamirlerin merfu hali budur. Yani bu zamir cümlede merfu olacak bir yerdeyse, mesela müptedaysa, haberse veya failse vesaire, yani merfu olmak gerektiren bir yerdeyse bu zamirler şu formlarıyla bulunur. Eğer nasb veya cerredilmesi gereken bir yerdeyse, mesela diyelim fi ne yapar? Cerreder değil mi? Fi harfi cerdir. Mesela hüvenin başına fi gelse fi hüve diyemeyiz. Ne deriz? Fihi deriz. Yine mesela ente'nin başına fi gelse fi ente diyemeyiz. Fike deriz. Yani bunların mecrur ve mensup formları vardır bu zamirlerin. Şimdi merfu hali bu. Zamirlerin hani temel hali bu. Şunlar. Peki mesela inne ile beraber nasb edilecek zamir. Mesela zamir müpteda konumunda ve inne ile nasb edilecek. Nasb edildiğinde hüve neye dönüşür bunu bilmeniz lazım. Hüma neye dönüşür? Hüm neye dönüşür? Hiye, hüma, hünne bunlar neye dönüşür? Ente, entuma, entüm. Bunlar hepsinin neye dönüştüğünü bilmeniz gerekir. Burada inne söz konusu olduğu için ve inne nasb ettiği için burada mansup formları söylenmiş. Ancak mecrur formda mansup formla aynı şeydir. Aynıdır. Sadece merfu form budur. Buna zamiri munfasıl denir. Mansup ve mecrur formda budur. Zamiri muttasıl denilir. Bunları ayrıntılı olarak ileriki derslerimizde de üzerinde durup anlatacağız. Ancak bakalım. Hüve inne gelince inne hu'ya dönüşüyor. İnne hüve olmaz. Hüma, inne hüma. Burada değişiklik yok. Hüma olduğu gibi değişmeden aynı kalıyor. Hüm, inne hüm. Hüm de değişmeden kalıyor gördüğünüz gibi. Hiye'nin başına inne gelirse ha'ya dönüşüyor. İnne hiye olmaz. İnne ha olacak. Hüma zaten burada aynısı var. Yine değişmeden kalıyor. Hünne yine değişmeden kalıyor. Hünne, inne hünne. Hünne onlar, o kadınlar. İnne hünne muhakkak o kadınlar. Devamı artık hüküm neyse o. Mesela ente, sen. İnneke. Bakın ente k'ye dönüştü. İnneden dolayı. Ente sen. İnneke muhakkak sen. Entuma inne küma. Entüm inne küm. Enti inne ki. Entuma inne küma. Şuradakinin aynısı. Entünne inne künne. Ene inni ya da inneni. İkisi de caiz, ikisi de mümkün. Nahnu inna ya da innena. İkisi de mümkün.
Gördüğünüz gibi nahnu na'ya dönüşüyor. Ene y'ye dönüşüyor. İnni, inneni şeklinde. Evet, bu hatırlattığımız bir şey olsun. Bu tabloyu mutlaka pekiştirin ve net bir şekilde bunları bilin ki sonraki ünitelerde zorluk çekmeyesiniz. Evet, bu ünitede işleyeceğimiz bir başka konu lealle. Lealle inne gibi bir edat. Lealle de inne gibi iş yapar. Yani ne yapar? Müptedayı nasb eder. Habere dokunmaz. O yüzden innenin kardeşleri, yani inne bir takım lideri gibi inneye benzeyen harfler vardır. Lealle de onlardan bir tanesidir. Aynı inne nasıl ki müptedayı nasb haberi ref ediyorsa lealle de aynısını yapar. Peki lealle ne demektir? İki anlamı var. Biri terecci, biri de işfak diye geçer. Terecci ümit, işfak ise korku veya endişe anlamı taşır. Lealle bir cümlenin başına gelirse şu iki anlamdan birisini verir. Umulur ki ya da korkulur ki. Peki hangi anlama geldiğini nasıl bileceğiz? Cümlenin gelişinden. Mesela el cevvu cemilun. El cevvu, cev hava demek. Cemilun güzeldir. Hava güzeldir. Peki lealle başına geldiği zaman bu cümlenin el cev cümlemizin konusuydu, yani müptedaydı. Cevveye dönüştü. Bakın el cevvu leallel cevve. Gördüğünüz gibi nasbetti. Cemilun buna dokunmadı. Burada korkarım hava güzeldir mi desek mantıklı, yoksa umarım hava güzeldir mi desek mantıklı? Tabii ki umarım. Demek ki buradaki lealle umut ya da ümit anlamı taşıyor. Öte yandan el müderrisu maridun, hoca hastadır cümlesinde. Eğer bunun başına lealle gelirse bu cümleyi söyleyen kişi, tabi hoca ile arasında bir sıkıntı yoksa, leallel müderrise, bakın müderrisu müderriseye dönüştü, maridun. Umarım hoca hastadır değil, korkarım hoca hastadır şeklinde mana vermek doğru olacaktır. Bu derste sadece ümit anlamı taşıyan lealle'ye ilişkin örnekler var. Ancak ben yine size bu iki durumu da şimdiden söylemiş oluyorum. Demek ki inne ne yapıyorsa lealle de aynısını yapıyor. Ancak lealle umut ve korku anlamını getiriyor. İnne ise tekit, cümlede pekiştirme anlamı getiriyordu.